Değerli milletvekilleri, bu hafta ligler tamamlandı. Başta şampiyon Amedspor ve play-off'a kalan Vanspor taraftarlarını kutluyorum. Fairplay içerisinde emek veren bütün takımları ayrıca kutluyorum. yirmi Nisan'da oynanan Bucaspor Esenlerspor maçına inceleme yapılması durumunda hakemlerin Bucaspor'un net iki penaltısı verilmediği görülecektir. Bu maçta birçok kural hatası yapıldığı gibi doksan dakika tamamlamadan maç bitirilmiştir. Hukuken bu maçın hakkı Bucaspor lehine olması gerekirken Erokspor'a puan verilmiştir. Bir sonraki hafta Adıyamanspor ve Erokspor'un arasında oynanan maç Erokspor lehine sonuçlanmıştır. Bu hafta Erokspor'a karşı Serikspor on dokuz yaş altı sporcular ile sahaya çıkmış ve altı sıfır yenilmiştir. Tüm bu yaşananlar adil değildir, etiğe ve hukuka aykırıdır. Erokspor'dan sonra ikinci sırada olan Vanspor'un yaşananlara ilişkin açıklama ve itirazlarına rağmen Futbol Federasyonu harekete geçmemiştir. Buna karşı Vanspor Bursaspor'la karşılaştığı maçta şike ve şaibeleri protesto ederek maçtan çekilmiştir. İkinci Lig Beyaz grubunda yaşanan şüpheli durumlar neticesinde şampiyon olma ihtimali yüksek olan ikinci sırada bulunan Van Büyükşehir Belediyespor Kulübü'nün şampiyonluğu engellendiği açıkça ortadadır. Kamuoyumuz oyu Vanspor aleyhine futbola bir müdahalenin olduğunu düşünürken bu akşama kadar sessiz kalan Futbol Federasyonu şike iddiaları için soruşturma başlatmak yerine Vanspor ile teknik ekip aleyhine ceza verme yönünde hareket etmiştir. Futbol Federasyonu'nu adil, şeffaf, hakkaniyete davet ediyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.